Hoş geldiniz.
Vallahi nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun. Allah'a ısmarladık. Hakkınızı helal edin. En azından orada başlamasak bile bir an önce bu iş bizim için şey gibi. Böyle erkeğe danışanlar gibi. Şeyler de böyle.
Allah razı olsun. Yeni görevinize başarılar diliyoruz.
Onların da size çok selam var Sayın Valim. Hayırlı olsun dileklerini iletiyorum.
Allah'a ısmarladık tekrar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
İnşallah bakalım.
Sayın Valim tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
İnşallah bizim için de hayırlı olur.
İnşallah.
Allah razı olsun. Allah'a ısmarladık. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Dua edin inşallah.
Yolunuz açık olsun.
Saygılar.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Evet, Allah'a ısmarladık.
Hayırlı olsun. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Yolunuz düşerse bekliyoruz. Hadi bakalım, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Nasılsınız? Sağ olun. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Manevi en rahat atlatan kurumdur Sayın Valim. Birer kişi alıyorlar zaten. Evet, kapılarda da böyle arkadaşlar sehpa koyuyorlar. İçeriye herkes alıyor. Kapıdan işlemleri yapıyor. Yoğun olduğu süreçte zaten şuraya biz bir plastik zincir çektik. Oradan vatandaşları
Kolay gelsin. Hoşça kalın. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Buranın düzeni değişti.
Teşekkür ederim. Bak bu gerçekten çok güzel olmuş.
Aramızda çok emeğiniz var. Evet, bizim için bugün gerçekten üzücü, hüzünlü bir gün. Uzun süredir beraber çalıştığımız, 3 yıldır birlikte görev yaptığımız, birlikte çalışmaktan onur duyduğumuz Sayın Valimiz aramızdan ayrılacak. Kocaeli iline, Kocaeli valisi olarak atanması nedeniyle aramızdan ayrılacak. Tabii 3 yıl boyunca gerçekten ilimize çok güzel hizmetleri oldu Sayın Valimizin. Ben bir Tarım ve Orman İl Müdürü olarak birlikte çalışmaktan büyük keyif aldım, onur duydum. İlimize çok değerli katkıları oldu. Özellikle tarımsal projelerin uygulanması, üretimin artırılması noktasında bizlere her zaman cesaret verdi. Bizleri teşvik etti Sayın Valim. Ve birlikte gerçekten çok güzel işler yaptık. Çok güzel projeler uyguladık. Bu projelerin meyveleri bugün yavaş yavaş alınmaya başladı. Tabii önümüzdeki günlerde daha güzel sonuçları hep beraber görmüş olacağız.
Öncelikle bu 3 yıllık süre içerisinde büyük bir fedakarlıkla çalıştığınızı bizatihi şahit olduk. Nitekim özellikle göstergelerde baktığımız zaman fındıktaki verime, diğer tarımsal üretimdeki alanlara baktığımız zaman gözle görülür istatistiki verim artışlarının net olarak şahit oluyoruz. Dolayısıyla özellikle çok kıymetli müdürümüzle beraber yürüttüğümüz bu projelerde emeğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi tebrik ediyorum, kutluyorum.
Çünkü Ordu'nun tarımda fındık dışında gerçekten hayatını değiştirebilecek, kısa vadede ona bir refah katabilecek çok ciddi tarımsal alanları yok. Elbette farklı ürün desenleri, çeşitleri olabilir ama elimizde hem tarım hem de sanayi ürünü olan ve dünyada da talebi giderek artan fındığın verimi artırmak fiyat kadar önemli. Bunun için çok güzel projeler yaptınız. Çok güzel sahada çalıştı arkadaşlarımız. Ben de bizatihi şahit oldum. Bu vesileyle emeklerinize teşekkür ediyorum. Ben müsait olduğum sürece olur da oradan geçerseniz, ihtiyacınız olursa ya da bir şekilde bir sıkıntınız oldu değil mi? Ulaşmak istediğiniz, bana rahat ulaşabileceğinizi bilin, tamam mı?
Sağdan
Yok.
sağdan Şimdi siz Memur gidiyorsunuz ya.
Sağdan
Oradan sağlı. Anladın?
Yani bir gönlün bundan sonra bir kapınız var, bir kardeşiniz var orada, abiniz var.
İnşallah.
Yani herhangi bir şey sebepli olur. Dünya küçük çünkü hepimiz.
Evet.
Ama bekliyoruz yani her zaman.
İnşallah Sayın Valim.
Telefonunuz olur, işte bir sıkıntınız olur. O bölgede yapılacak bir şeyiniz olur. Geçersiniz.
Evet.
Yani her zaman gönlünüz kapımız sonuna kadar size açık, bunu bilin yani özellikle söylemek istiyorum.
Çok sağ olun. Ona hiç ihtiyaç duymadık. Gerçekten şehre tam bir liderlik yaptınız. O anlamda bir kez daha Memur Sen camiası adına sizlere ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Bu yoğun zamanda da burayı şereflendirdiniz. Onun için de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Gel Sayın Valim.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Gel.
Allah iyilik versin. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Arada
Sayın Valim hoş geldiniz.
Tekrardan.